Herkese merhaba, ben Elif. Öncelikle kanala hoş geldiniz. Eğer bu videoya ve bu kanala ilk defa geliyorsanız bu kanalda hem işime yönelik hem de ilgi alanlarıma yönelik videolar paylaşıyorum. İlgi alanlarımın başında gelen konulardan bir tanesi de insana dair konular. İnsanın kendini anlaması, hayata anlamlandırması, yani popüler tabirle kişiselgelişim konuları. Bir insanın hayatına kattıktan sonra ona iyi gelen ve çeşitli dönüşümler yaşatabileceği birkaç maddeyi sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi, eğer hayatınızda değişmesini ve dönüşmesini istediğiniz bir şey varsa bir an önce bunun pratiğini yapmaya başlamak. Yani bu ne demek? Utangaç birisiniz, birazcık daha dışa dönük olmak istiyorsunuz. Hiçbir şekilde yarını beklemeden bulunduğunuz anın içinde sizin için o an çok zor olsa da bununla ilgili küçük pratikler yapmak. Örneğin bir ortama girdiniz, çok utanıyorsunuz, kendi içinize kapandınız. Hemen oradan bulabileceğiniz ilk insanla ilk adımı çok zor atsanız bile konuşmaya, sohbet etmeye başlamak. Biliyorum bunu böyle söylemek çok kolay, yapmak birazcık daha zor. Her şey teoride kolay, pratikte zordur. Ama zoru başara başara bir süre sonra bu sizin davranış modeliniz haline geliyor. Davranış modeli kazanmak illaki doğuştan olacak bir şey değil. Eğer doğuştan çok özgüvenli ve çok dışa dönük bir insan değilseniz üzülmeyin. Buna alışkanlık yaparak kendi davranışınız haline getirebilirsiniz. Benim bu konuda pratik ettiğim iki tane şey var. Bir tanesi isteklerimi kolaylıkla söyleyebilmek, ikincisi de hayır demek. Bunlar birçok insan için zor olan şeyler. Hepimiz bununla ilgili benzer durumlarla karşılaşıyoruz. Belki istekleri söylemek birazcık daha kolay olabilir ama hayır demek birçok insan için çok daha zor, biliyorum. En başta çok zorlansam da bunun bilincinde olarak istemeyi kendim için bir alışkanlık haline getirdim. Öncelikle istemeyi kendim için bir görev haline getirdim. O an benim için çok zor olsa da ihtiyacım olan bir şeyi bir başkasından isteyebildim. Bunu yapmaya başlarken benim için hiç kolay değildi. Çok utanıyordum, reddedilmekten korkuyordum. Zaten isteyememenin altında yatan nedenlerin başında bunlar gelir. Reddedilmekten korkmadan, içimdeki utanç duygusuna yenik düşmeden bunu pratik etmeye başladım. Hala dünyanın isteklerini en kolay söyleyebilen bir insanı değilim. Ama size tavsiyem kendinizi başkalarıyla değil her zaman kendi geçmişinizle kıyaslayın. Eskiden nasıldınız, şimdi nasılsınız? Hep buna bakın. Bu sizin performansınızı çok daha arttıracaktır. İkinci olarak da hayır diyebilmek. Birçok insan için yine hayır diyebilmek hayatın en zor şeylerinden bir tanesi. Burada da yine altında yatan sebepler arasında tabii ki sevilmeme, dışlanma, beğenilmeme korkusu var. Yine söylüyorum, eğer içimizde bunları çözemiyorsak dışarıdan başlayabiliriz. Çok zor olsa da, o anda reddedileceğimizi bilsek de, o anda hoş karşılanmayacağımızı bilsek de Hayır demeyi küçük alışkanlıklardan başlayarak bir pratik haline getirmek. Belki en zor aşamadan değil, en alt basamaktan başlamak işinize yarayacaktır. Örnek veriyorum, tabağınıza koyulan birazcık daha fazla yemeği reddetmek veya o an izlemek istemediğiniz arkadaşınızın size sunduğu bir teklifle filmi reddetmek. Böyle böyle başlayıp daha sonrasında hayatınızın geneline yayılan bir pratik haline gelebilir. O yüzden nereden başladığınız bazen çok da önemli değil. Yeter ki bir yerden başlayın. Davranışlarınızdan başlarsanız bir süre sonra o sizin huyunuz haline gelecek. İkinci olarak yine bana çok iyi gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum. İnsanız, çevremizdeki insanlardan belli bir beklentimiz var. Tek başımıza değiliz. Zaten insan demek topluluk halinde yaşayan bir varlık demek. Fakat bu topluluk içinde bir başkasından beklediğimiz şeyi önce kendimize biz verirsek o zaman daha mutlu bir insan haline geliyoruz. Yani eğer erkek arkadaşınızın sizi desteklemesini, korumasını, kollamasını istiyorsanız, size sıcak bir ortam, sevgi dolu bir hayat yaşatmasını istiyorsanız, tamamlamasını istiyorsanız önce dönüp kendinize bakın. Siz kendinizi ne kadar tamamlıyorsunuz? Siz kendinize ne kadar sıcak hissettiriyorsunuz? Siz kendinizi ne kadar destekliyorsunuz? Eğer siz kendinizi desteklemiyorsanız hiç kimse sizi desteklemeyecektir. Çünkü bizler söylendiği ve anlatıldığı gibi bir elmanın iki yarısı değil, bir tam elma olmak üzerine dünyaya geldik. Eğer bir yarım elma gibi kendinizi hissediyorsanız size de bir yarım elma gelecektir. Bunu unutmayın. Eğer kendinizi yarım, eksik, tamamlanmaya muhtaç olarak hissediyorsanız da yine sizin karşınıza gelen insanlar yarım, eksik, tamamlanmaya muhtaç olacaklardır. Çünkü bizler içimizde olmayan hiçbir şeyi hayatımıza çekemeyiz. Biz neysek dışımızda da o var. Kabul etsek de etmesek de. Eğer bir insanda beğenmediğimiz bir özellik varsa ve bu bizi çok rahatsız ediyorsa o özellik bizde de vardır ve biz bunu görmezden geliyoruzdur. Çünkü şöyle örnek vereyim. Dışarıda birçok insanın birçok kötü huyu var. Bir insandaki bütün kötü huylar gözünüze batmaz. Fakat bir tanesi vardır ki sizi çok fazla rahatsız eder ve onu değiştirmesini istersiniz. Aslında burada eğer dikkatli bakarsanız o kötü huy sizde de vardır. Ama pasif ama aktif fark etmez. Karşınızdaki insanın umursamaz olduğunu düşünüyorsunuz. Belki mesajlarınıza çok geç cevap veriyor. Belki istediğiniz gibi bir iletişim kurmuyor sizinle. O zaman siz kendinize bakacaksınız. Belki o insana karşı değil ama siz kendi hayatınızı ne kadar umursuyorsunuz? Siz kendi sesinizi ne kadar duyuyorsunuz? Bunlar çok önemli. Eğer siz kendi sesinizi duymazsanız, kendi ihtiyaçlarınızı önce siz görmezseniz, başkaları sizin hayatınızda sizin tarafınızdan umursamaz olarak algılanacaktır. Üçüncü olarak belirtmeliyim ki birazcık daha somut bir şeyden bahsedeceğim. Spora başlamak. Yani spora başlamak çok genel bir tabir. Aslında burada anlatmaya çalıştığım şey bedeninize değer vermek. Çünkü bedenimiz bu dünya üzerinde bizim evimiz. Biz bedenimizin içinde yaşıyoruz. Nasıl ki içinde bulunduğumuz evi temiz tutmakla yükümlüyüz ve evin dağınıklığı, pisliği, Ruh halimizi, modumuzu çok düşürüyorsa işte bedenimizle ilgilenmediğimiz zaman da aslında aynı ruh halinde yaşıyoruz farkında olmadan. Belki içinizde nedenini bilmediğiniz mutsuzluğun kaynağı bedeninize hiç değer vermediğinizden bile kaynaklanıyor olabilir. Bu kadar basit bir şey. Bizler sorunu her zaman zor yerlerde ararız. Gözümüzün önündekini görmekte zorlanırız. Çünkü oraya bakmak istemeyiz. Kolay olanla değil zor olanla ilgilenmek daha başarılı hissettirir bize. Ama sorun bazen çok basit bir yerde olabilir. Ben spora başladıktan sonra kendi bedenim içinde çok daha mutlu hissettikten sonra hayattaki birçok şeyin de bununla beraber kolaylaştığını gördüm. En basitinden güne daha enerjik uyandığınızda, günün geri kalanında yapacağınız şeylere enerjiniz olduğunu hissettiğinizde zaten gününüzün verimsiz geçme imkanı yok gibi bir şey. Bedeninizi beğendiğinizde, içinde mutlu hissettiğinizde, onunla bir bütün haline gelmeye başladığınızda siz bedeninize ne verirseniz bedeniniz de size onu veriyor. Bunu unutmayalım. Ama burada değinmek istediğim bir şey var. Sadece güzel görünmek için, onu sadece dış görünüşünü beslemek için, yani ondan <laughs> faydalanmak için bir şeyler yapıyorsanız o size aynı verimi vermeyecektir maalesef. Bedeninizi kendinize küstürmeyin. Onu sadece üzerine kıyafet giyilen, onu sadece kaslarla şişirilebilen bir varlık olarak görmekten vazgeçin. Onu eviniz olarak görün. Siz bedeninize ne kadar ilgi verirseniz o da sizi o kadar güzel bir şekilde besleyecek, büyütecek ve taşıyacaktır. Bununla bağlantılı olarak hayatıma çok iyi gelen şeylerden bir tanesi de kesinlikle yüz yogasına başlamak oldu. Yüzümüzde belli kasları belirli şekillerde hareket ettirdiğimizde dudaklarımız daha dolgun görünebiliyor, elmacık kemiklerimiz birazcık daha kalkık olabiliyor hem de estetik işlem görmeden. Yüzümüzdeki kırışıklıklar açılabiliyor. Bu tabii ki nasıl sağlanıyor? Yüzdeki belli kasları oynattığımız zaman egzersiz şeklinde bunlar cildimizin deri altında daha çok kolajen üretmesine, kan dolaşımının hızlanmasına fayda sağlıyor. Cilt üzerindeki lekeler ve kırışıklıklar üzerine gözle görülür bir etki sağlanıyor. Yani işin özü, siz bedeninizle ilgilenirseniz bedeniniz de sizinle ilgileniyor. Son olarak birazcık zihinden bahsedeceğim. Zihnimiz bizi sürekli geçmişte ya da gelecekte tutmaya yönelik çalışıyor. Bulunduğumuz anı çok fazla yaşayamıyoruz maalesef. Mutlu olduktan sonra her gülüşün ardından bir ağlayış vardır. Giden günler geri dönmez. Ah ah geçmişte ne güzel günler yaşadık gibi sözler bütün çevremizde dolaşırken aslında biz ya geçmişe özlem duyuyoruz ya da geleceğe karşı bir kaygı duyuyoruz. Ama böyle olmasına hiç gerek yok. Şu an, şimdi varlığınızı, ruhunuzun mutluluğunu yükseltecek ne olabilirsiniz? Aslında mutluluğunuz, huzurunuz şu an, şimdi tam burada. Yarın da değil.
Gelecekte değil, geçmişte hiç değil. Gelecek için kaygılanmaya başladığınız zaman size bir tavsiyem, bunu önce zihninizin size hissettirdiğini hatırlamanız. Böyle anlarda zihin şimdi sus, devreden çık ve benimle beraber buraya gel deyin. Bu benim çok işime yarıyor. Bu küçük bir farkındalık alıştırması gibi. İçinde bulunduğumuz anın farkına varmak. Birazcık farkındalık yaratmakla ilgili. Eğer sizi geçmişe götürdüyse de onu çekip alıp şu ana getiriyor. Eğer sizi geleceğe götürdüyse de şu an çekip alıp şu ana getiriyor. Çünkü gelecek bizim düşüncelerimizle şekilleniyor. O yüzden eğer ki zihnimizi ne kadar uzun bir süre şu anda tutabilirsek aslında gelecek birazcık bizim ellerimizde oluyor. Ama tabii ki de anı yaşamaktan kastım hiçbir plan yapmamak, kendimiz için hiçbir şeye başlamamak, hiçbir adım atmamak, bütün her şeyi akışına bırakmak değil. Zaten bu kavramların çok yanlış anlaşıldığını düşünüyorum açıkçası. Akışına bırakmak hiçbir şey yapmamak değil. Akışına bırakmak hiçbir şey yapmadan oturmak demek değil. Hiçbir şey için üzülmemek, kaygılanmamak demek değil. Sadece bunların çok normal olduğunu kabul etmek. Eğer ki zihin sizi 10 yıl sonrasına götürüp vah vah dedirtiyorsa siz ona diyeceksiniz ki zihin şu an 10 yıl sonra da değil, buradayız. Burada vah vah denecek bir şey yok. O durumlar şu an burada yok. Şu an burada kim var? Ben varım. Bu koltuğun üzerinde oturuyorum ve sizinle bir şeyler paylaşıyorum. Bu videoyu paylaştıktan sonraki kısmını şu an düşünmüyorum. O şu anın konusu değil. Bu videoyu nasıl kurgulasam diye şu an düşünmüyorum. O şu anın konusu değil. Bu video izlenir mi, tıklanır mı diye düşünmüyorum. O şu anın konusu değil. Şu an burada kameram var. Ben varım. Koltuğum var. Burada bir şeyler anlatıyorum. Canınızı sıkan konular, geçmiş ve gelecekle alakalı. Onların şu an burada olmadığını kendinize sürekli hatırlatın. Zihin geçmişe gittiğinde de zihnim şu an buraya gel. Geleceğe gittiğinde de zihnim şu an buraya gel. Zihin devreden çık. Zihin benimle işbirliği yap. Eğer bu tarz telkinleri kendinize sık sık verirseniz göreceksiniz ki huzurlu hissettiğiniz anların toplamı sizin totalde kendinizi daha iyi hissetmenize olanak sağlayacak. Bu videoda böyle bana iyi gelen, hayatımı daha kolay şekillendirmeme yardım eden şeyleri sizlerle paylaştım. Bu gibi içerikler ilginizi çekiyorsa bunu benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.